Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Bence asıl imtihan zorluklara gösterdiğin tavır, sebat ve mücadelede saklı. Zorlukları kolaylığa, imkansızı imkana ve cehennemi cennete devşirmek insan iradesine bağlı. Savaş açtım acze ben kader dairesinde bana atfedilen makis talihe. Bunun için olmalardan kaçtım, olacağa baktım. İşin renginde doğruldum, imdada koştum, yandım. Ateşe oldum, pervane ateşi tattım. Suya sabuna dokundum, toprağımla acıktım yağmura, başaktan filizlendim tomurcuklar verdim, kaybolabilecekken, gaybolabilecekken, bütün bunlara meyilli ve heder olabilecekken yok sayılmışken gündüz vakti vücut ülkemde ben aranızda olmayı, bir arada olmayı, içinizde ve güne doğmayı, yaşamı, yaşatarak yaşamayı, ihya ve ihata ederek, onararak ruhuma kumandan ve her yaşama can olmayı umdum, bekledim, mücadele ve çilesini verdim. Bunun için deneyimlenmesi gereken her ne varsa önce kendi hayatımda gördüm gösterdim. Ben başarı içinde başarısızlığı, başarısızlık içinde başarıları tatbik ettim. Nitekim umduğum hasletleri, nasibi, muvaffakiyet ve tevfiki görmem gereken yerden bekleyerek adına ve için yek karşıma gösterdim. Daha da alternatifini tanımıyorum, tanımayacağıma dair şehadetimi yineliyorum. Varlık savaşında, öyle ya da böyle içinde bulunduğum teşrikki mesai ve muharebemde çapında, alanında, eyleminde, mevziinde ve iddiasında gayretinde her ne kadar kendini başarısız ve yetersiz görsen de, elhamdülillah ve biiznillah inadında başardığımı itiraftan kaçmıyor, kendime haksızlık etmiyorum. Benim yokum bile var. Yokum bile var olacak. Çünkü ruhum, hakikatim var. Muhakkak başarımın mimarı Allah'ın inayeti ve çilesiyle annem ve ailemdir. Ben borcumu vefayı inşallah biliyorum. Bugün zorlu bir yola giriyorum, ayaklara bağ engelleri kaldırmak, insanlara yürüme alışkanlığı kazandırmak, yük almak, paylaşarak hafifletmek ve inşallah özgürlük ve bağımsızlığın yolunu açmak adına. Bunu irade ve kapasitemi en güzel biçimde gerçekleştirebileceğim, ideal, gaye ve siyasal güç ve yapıdan yana, AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndan sergiliyorum. Bu doğrultuda zatıma saygısı ve sevgisi olan tüm hemşerilerimi, arkadaşlarımı ve dost meclisim yarenleri sadrımda ve cehdimde duaya, güven ve şahitliğe çağırıyorum. Can Ahmet Vural yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi üç dört yirmi sekizinci dönem AK Parti Bursa Milletvekili Aday Adayı.